Açılış konuşmalarını yapmak üzere Canova Köyü Dernek Başkanımız Sayın Atilla Yılmaz'ı sahneye davet ediyoruz ve kendisine mikrofonu takdim ediyoruz.
Çok değerli ağam, değerli muhtarım, saygıdeğer köylülerim, hanımefendiler, beyefendiler, köyümüzün geleceği, teminatımız, güzel çocuklarımız. Geleneksel piknik şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Başkan benim bir konuşma yapmamı rica etti. Ben de doğrusu hazırlıksızım. Dedim ki sayın hemşerilerim de başlayınca sonunu getiririm dedim. Sonra buraya gelirken vazgeçtim. Vazgeçtim sayın hemşerilerim demeye. Çünkü Kangallı da benim hemşerim, Divriğili de benim hemşerim, Suşehri de benim hemşerim. Hayır, ben sayın hemşerilerim demeyeceğim. Sayın köylülerim diyeceğim. Köylü olmak başka şey, aynı köylü olmak başka şey. Şimdi bir parça oturdum, birisi geldi. Babamın babasıyla onun dedesi kardeş, öbürü geliyor başka bir yerden akraba. Şöyle iki üç göbek geriye gidince ya da yeni neslin aldığı anlayacağı dilden söylersem iki üç nesil geriye gidince bir bakıyorum ki mikrofonu bana veren kardeşim de benim akrabam. O nedenle köyün çok önemli bir kısmı birbiriyle akraba, birbiriyle dostluk. Bu yakınlık hiçbir yerde yoktur. Büyük bir şehirde oturuyoruz. Şöyle yirmi otuz dairelik bir apartmanda yirmi sene bile otursanız sizi iyi tanıyabilirler. Sizin için iyi adam diyebilirler. Ama sizin geçmişinizi, soyunuzu, sopunuzu köydeki en uzak komşunuz kadar iyi bilmezler. Onun için e, köylülerle beraber olmak ayrı bir mutluluk. Ben her şeyden önce başkana teşekkür ediyorum. Beni davet edip sizlerle birlikte olma imkanını sağladığı için hem başkana hem de yönetim kuruluna.
Bugün Allah nasip etti, hepimiz tekrar bir araya geldik. Buna vesile olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Gelmişi geçmişi bugünü ayırt etmeye gerek yok. Herkes bu taşın altına elini koydu. Bugün buradayız, Allah'a şükürler olsun. Allah tekrar nasip etsin. Hasan abimiz Allah razı olsun o kadar güzel, o kadar öz bir konuşma yaptı ki ben dinlerken yemek yemedim ama baklava yemiş gibi hissettim kendimi. Onun üzerine çok şey söyleyip o tadı bozmak istemiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Tekrar aramızda görmeyi gönülden arzu ediyoruz. Her zaman başımızın üstünde yeri var, bekliyoruz. Bugün, bugün bu zahmetli toplantıyı tertip eden başta Atilla kardeşimiz olmak üzere bütün yönetici kardeşlerimize, arkadaşlarımıza hakikaten teşekkür ediyorum. Bu kadar zor şartlarda, bu kadar desteksiz pozisyonda, bu kadar desteksiz şartlarda bunları hala başarıyorlar ya, inanın kıskanıyorum. Ama öbür taraftan içim sızlıyor. Her zaman söyledim. Onların görevi bunu hazırlamaksa bizim görevimiz buraya teşrif etmek, buraya gelip onlara katkıda bulunmak, onların yaptıkları zahmetlerin karşılığında onlara keyif vermek, destek vermek.
Evet, Dinamo Güngören'in başka futbolcuları aramızda mı? Evet, geliyorlar.
Koş biraz, koş.
Abi koşsaydı birinci olurdu zaten. Üçüncü oldular o yüzden.
Tamam abi, devam.
Evet. Madalya takdim törenimiz devam ediyor. Gitmesinler, toplu halde bir resim alırız.
Teknik direktör.
Turnuva ikincimiz. Yine kuvvetli alkışlarınızla. Yükselenler.
Arkadaşlar biraz sıkışın, sıkışın, sıkışın. Sıkışın. Biraz sıkışın gençler, biraz öne geçin.
Evet, Zasiyat Yönetim Kurulu üyemiz Ufuk Faik Şimşek futbolcularımıza madalyalarını takdim ediyor.
Siz bu kadar kişiyle nasıl ikinci oldunuz ya?
Biz de onu anlayamadık zaten.
Turnuvanın birincisine. Takımın adını söyleyeceğim. Futbolcuların isimleriyle çağıracağım buraya. Ayrıcalıkları olsun değil mi? Şampiyon takımımız Hürsar. Kendilerine kocaman bir alkış. Futbolcularımız sırayla Osman Oyan, Hakan Kösedağ, Hulusi Kaymak, Ömer Faruk Kaymak, Sırrı Karaköse, Ferhat Karaköse, Mustafa Tuncer, Bekir Güzel, Kaptanımız Bekir Kaya. Evet. Büyük Başkan. Kendileri Büyük Başkan diyorlar. Doktor Ahmet Karaköse. İsmini unuttuğumuz var mı?
İsrafil Bulut. İsrafil
İsrafil Bulut. Serdar Tuncer. Formasını giymiş bekliyor orada. Selman Faris Karaköse. Evet. Tamam, daha fazla almıyoruz. Sahne çökecek. Takımlarımıza öncelikle madalyalarını takdim etmek üzere aramızda bulunan misafirlerimizden Hasip Yıldırım, Hasipçe, Arapça Mezrası Dernek Başkanımız Hasip Yıldırım ve Hacı Ali Arslan Bey'i buraya davet ediyoruz. İkisi beraber madalyalarını takdim etsinler birincilerimize.
Evet. Takımlarımıza, birinci takımımıza tabii ki kupaları da olacak.
Berat sahneye yavrum, sahneye.
Bence fotoğrafı birazdan çekiliriz çünkü bir de kupamız var. Kupalarını takdim etmek üzere dernek başkanımız Sayın Atilla Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Kuvvetli alkışlarınızla lütfen.
Değerli köylülerim, öncelikle bu güzel organizasyonu yapan ve başarıyla sona erdiren Gençlik Kolları Başkanımı ve yönetimi takdire şayan hareketlerinden dolayı tebrik ediyorum. Tabii ki başta birinci olan takımımız olmak üzere turnuvaya katılan bütün takım arkadaşlarımıza, hepsine bize güzel anılar bıraktığı için de ayrıyeten teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. İnşallah dostluğumuz, birliğimiz, beraberliğimiz hep bu şekilde ağız tadıyla katlanarak, büyüyerek gelişecek inşallah. Teşekkür ediyorum. Kupayı takdim ediyorum inşallah. Takım kaptanımız.
Evet. Oo. Evet. Takım kaptanımız Bekir Kaya'ya da bir söz hakkı vereceğiz. Resimleri bir çekilelim. Kupayı alalım elimize.
Yakup amca.
Evet. Takım kaptanımız Bekir Kaya'ya bir söz hakkı veriyoruz.
Öncelikle turnuvaya katılan herkese, bütün takımlara sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, yükselenler zaten kendilerini ispat etmiş takım. Bir de gönülleri şampiyonu Güngören'e sonsuz teşekkürler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Evet. Biz de Bekir Kaya'ya ve bu güzel organizasyonu yapan gençlik kollarımıza çok teşekkür ediyoruz.
yetmiş bir. Sadece yetmiş bir. Bir adet kettle için
Burada veriyoruz kettle'ı. Baskül, evet verdik baskülü. Kettle için çekiş. Çekiş.
yüz kırk bir. yüz kırk bir. Bir adet ütü için. Beş tane hediyemiz kaldı. Biri ofis tipi dolap, biri derin dondurucu, biri Vestel televizyon, bir tane akülü araba, bir tane de Mercedes marka akülü araba. Köy derneklerinde Mercedes veren ilk dernek biziz. Kardeşimiz hem yönetim kurulu üyesi hem de bu yıl köyümüze ağalık yaptı. Her gittiğimiz yerde benimle birlikte köyümüzü temsil etti. Kendisine baş, başta şahsım ve yönetim kurulum olmak üzere ve sizlerin adına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Başkanım, bu plaket için çok teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz. Değerli köylülerim, birkaç yıldır ağalık noktasında bir sıkıntımız var. Kimse ağalığa çıkmak istemiyor. Sağ olsun geçen sene ağamız bir fedakarlık yaptı. Bizi ağa olarak onurlandırdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yine biz usulü devam ettireceğiz. bin beş yüz lira dediniz. bin beş yüz liranın üzerinde herhangi bir teklifi olan köylümüz var mı? Şöyle alalım seni. Fatih Bey bin altı yüz lira dedi. Başka var mı artırmak isteyen? bin altı yüz liranın üzerinde verecek kimse yok mu?
Şöyle bakıyorum. Hüseyin kardeşim, gel canım kardeşim. Gel canım kardeşim. Yok ayıp olmaz, hiçbir şey olmaz kardeşim, gel. Bu kardeşimiz her zaman bize destek oluyor. Ben eminim ki bu yine destek olacak. Rakam almayacağım abi. Ben bana destek olan, bana destek olan arkadaşlarımı seçiyorum. Verecekleri rakam hiç önemli değil. Reklamsa reklam. Mehmet kardeşimiz Çelikler Market adına çok yardımcı oldu. Abdullah kardeşimiz. Kendisini Çelikler Market adına davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Diğer bir abim, her zaman destek olan Mehmet Ali Koçak abim. Kendisine de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Şöyle bir bakıyorum. Aslında destek olan çok da. Bu arada ses gidiyor. Ahmet kardeşim gel. Gel abicim gel. elli lira artır çık. Ben bana destek olanları gösteriyorum. Geç abicim. Şöyle bakıyorum. Burada bir kardeşim daha var. Gel Mustafa Tosun. Gel abicim gel. yedi yıllık dernek başkanlığımda ne zaman ararsam her zaman destek oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. bin altı yüz elli lirayla kaldıydık.
bin yedi yüz elli. bin sekiz yüz elli.
iki bin.
iki bin yüz. iki bin iki yüz. iki bin iki yüz elli.
Hızlı gidiyoruz. Allah hayırlısını nasip etsin. Ağam iki bin iki yüz.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz elli. iki bin beş yüz. iki bin yedi yüz elli.
iki bin dokuz yüz diyor.
iki bin dokuz yüz elli.
Valla çok hızlı gidiyor. Hiç alkış sesi duyamıyoruz ya. iki bin dokuz yüz ellide kaldık. Hulusi Tosun'un oğlu.
Neyse sen söyle. üç diyecek. üç bin yüz.
Maşallah. Ben bu kadar hızlı gideceğini tahmin etmiyordum.
üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz. Ağam hızlandırdı biraz.
Büyüklerim varken ben müsaade edeyim.
Teberru.
beş yüz.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Alkışları yüksek tutalım.
Verdiğin, verdiğin para bu şey Ramazan'da vereceğimiz kumanyada kullanılacak, haberin olsun. Tamam. Teşekkür ediyorum.
üç bin yedi yüz elli başkanım. üç bin sekiz yüz elli.
üç bin dokuz yüz. Ahmet kardeşimiz de beş yüz lira artırdı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir kumanya paramız daha çıktı. Çok teşekkür ediyorum. Mustafa kardeşim de beş yüz verdi. Kumanyayı tamamlıyoruz yavaş yavaş. Teşekkür ediyorum.
dört bin.
Alkış, alkış, alkış.
Ağamız diyor ki ben bir sene yaptım, aynı zamanda da yönetimdeyim. Zaten o paraları harcıyorum. Bin lira bağışta bulunuyorum ve ayrılıyorum diyor. Çok teşekkür ediyoruz ağam. Sağ olun. Ama sizi bırakmıyoruz. Lütfen.
dört bin yüz.
Çok teşekkür ediyorum. Hep Çelikler, market Çelikler kardeş diyorum ama yedi yüz elli teberrüyle ayrılıyorlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. dört bin iki yüz. Koçak çamaşırları dört bin iki yüz dedi.
dört bin iki yüz elli.
Evet. Bayağı bir bir şeyler olacak inşallah. Ağamız elendiydi. Elenmedi. Gönülden elendi.
dört bin üç yüz.
dört bin dört yüz.
dört bin dört yüz elli.
Maşallah.
Ali Başar gelsin, Ali Başar. Başar gayrimenkul. Kasa gelsin. Gel ağa gel. Yok, o devam etsin. Büyüğüm varken bana olmaz. Önü açıktır köyüm adına. Gel. Ali Başar'dan beş bin ağam de.
Evet, Ali Başar'dan beş bin lira. Çok teşekkür ediyorum. Ben düz rakamı bozmuyorum. beş yüz lira teberrüyla Mehmet Ali Koçak aramızdan ayrılıyor. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. beş yüz lira teberrüyle arkadaşımız ayrıldı. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Çelik abimize ve oğluna. Ağam hayırlı olsun. Birdenbire ağa olduk. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Başkanım ezan vakti.
Abi tam denk getirdik, bitirdik. İnşallah yeni ağamızla, eski ağamızla ve gönüllerin ağası Sayın Hasan Kaymak'la hizmetimize devam edeceğiz.